Paraları alalım.
Para yok ki. Sen bana verdin 3 6 şey aldım.
Var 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 var.
M4.
Çıkar çıkar çıkar. O yetmez. Sökül.
Bitti bitti.
Sökül.
Bitti vallahi bitti.
Tamam şimdi üstteki kıyafetini çıkart, bir twerk yap bakayım. Şöyle kıçını mıçını götünü salla bize.
Yok ya.
Anahtar var mı size ya?
Hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi. Baba sizin şey gibi mi? Görüyorum bak şimdi. Gel buraya gel. Seri seri. Hadi hadi. Heh, götünü salla. Salla salla salla. Yok dans yap böyle güzel bir dans yap bize. Gel buraya gel. Çıkar üstünü.
Yok yok yok.
Hayır hayır hayır. Adam akıllı dans yap.
Benim bu asaletim yeter.
Şimdi
Bak bak bak.
asaletin masaletin yok. Video çekeceğiz. Çabuk kıçını salla yavrum.
Ya.
Kıçını salla.
Nah video izin veririm ha. Ali kapat o kaydı.
İyi ben de açmıyorum.
Ali kapat.
<laughs>
Haberleri çıkacağız. Kapat. <laughs>
Haberlere çıkartacağız seni. Aç onu aç. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Seri bir gel buraya. Hadi gir hadi gir.